Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kazandığım şey arkadaşlar. Arkadaşlar Lego'dan arkadaşlar savaş arkadaşlar savaş. Savaş arkadaşlar. Yani arkadaşlar oyuncak askerler arkadaşlar kazandığım şey arkadaşlar. Bu arkadaşlar hem de çok iyi hem de arkadaşlar çünkü arkadaşlar Lego'dan bayağı özel yapılıyor. Yani çünkü arkadaşlar Lego'dan iki kere bir keresinde arkadaşlar Legosunda arkadaşlar yani bayağı parça gerektiriyor hem de arkadaşlar bu arkadaşlar ülke ismi ise arkadaşlar Türkiye bağışınız olsun diye söz arkadaşlar Türkiye bağışı gördüğünüz gibi kazandım. Arkadaşlar ödül bu işte arkadaşlar çok iyi ödül. Hem de arkadaşlar oyuncaklarım burada yani onlarla yapıyorum ve sonra bunu kazandığım şeyime çok mutlu oldum. Kapıdan gelmiş. Ben de baktım direkt baktım kapıdan bunu gönderdiler. Ben de bunu alayım dedim. Yani koyayım dedim şuraya. Yani siz göremezsiniz çünkü ben onu sakladım arkadaşlar. Bunu sonsuza kadar arkadaşlar bunu saklayacağım. Söz diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar serisi arkadaşlar bakın şurada içinde oyuncaklar var ama işte ışığı açmayınca böyle olmuş. Bak gördüğünüz gibi. Aslında bir arkadaşlar tuvalette karanlık işte. Yani tuvalette bir sıkıntı mı var yoksa kendisi mi öyle? Şunu açmadım için arkadaşlar çünkü her yer aydınlık değil. Çünkü arkadaşlar bulutlar kapalı. Aynen. Hadi geçmiş olsun bize. Arkadaşlar buranın içinde arkadaşlar bütün oyuncaklar içinde olması lazım. Hem de arkadaşlar bunu kazandığım şey mi biliyorsunuz? Arkadaşlar bak şu arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar bu evimde yaşamaya başladım. Sonra biraz büyüdükten sonra arkadaşlar gideceğim. Eşyalarımı toplayacağım gideceğim yani çantamı hazırlayacağım zaten. Tabletimi alırım, bir şarj kablomu alırım. Annemin özel falan arkadaşlar İstanbul'da çekebilirim belki. Çünkü arkadaşlar özelinizi alırım belki. Çünkü büyüyünce alacağız. Çünkü arkadaşlar ikimiz de YouTube çekmeye karar verdik. Yani çünkü arkadaşlar şarkı da yapacağız. Yani konser falan yapacağız bilmiyorum niye. Yani bütün her şeyi yapacağımız için burada da bir tane bir sürü oyuncağım var. Tekrar yandırmam lazım. Bu ne ya? Ha şöyle. Şöyle arkadaşlar burada da var. Ama buraya kadar gelmediği için arkadaşlar çünkü lamba bayağı küçük arkadaşlar. Çünkü bunu önde değil. Bu önde olsaydı arkadaşlar rahat gösterebilirdim. Ama maalesef arkadaşlar gösteremiyorum.
Evimizi göstereyim arkadaşlar. Evde böyle şekil halılar yok. Arkadaşlar halılar yıkanmaya gitti. Bunlar böyle şekil yol falan gidiliyor. Burası bayağı karanlık, kımgri oldu. Aynen arkadaşlar, burası benim odam arkadaşlar. Odamda arkadaşlar işte böyle dağınık alet falan var. Eskiden bayağı dağınıktı burası. Şimdi arkadaşlar annem toplamış, her yeri toplamış. Anneme işte biliyorum ama anneme. Zaten annemi bilirsiniz bayağı. Şimdi koridor ışığı bak ya. Işıklara bak. Şimdi arkadaşlar bunu yandırıyoruz. İki ışığı yandırdım. Yani şu an bir gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Tuvalet. İşte burası ablamın odası. Gördüğünüz gibi şurada bir ihtiyaç mi ihtiyaç var. Bu ne ya? Poster bu ya. Poster göstermiş. İşte arkadaşlar evin çıkışı burada. Evin çıkışı. Koltuk, mutfakta koltuk ne yapıyor bilmiyorum. Bu da burada işte sağ, yani hala Ice Horror Game'de koltuklar gibi. Yani ben böyle mesela sallanıyorum. Her yerim yeşil gördüğünüz gibi. İşte bunlar yeşil arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu kadar göstereceğim şey varmış. Diyecektim, bayağı uzun sürmüş arkadaşlar. Kazandım arkadaşlar askeri oyuncu arkadaşlar. Bilirsiniz bayağı çok yani çok çakal gibi gezdim her yere. Burası arkadaşlar gizli odam. İşte gizli odam. Burada. Aslında artık bir düşündük ki arkadaşlar ben burada oturabiliyorum. Ama tabletimi buraya koyacağım. Göreceksiniz siz. Çıkamayan kişi yazanlar kişi var ama ben çıkabilirim arkadaşlar. İzleyin de görün. Ve arkadaşlar ben buraya kadar çıkabiliyorum. Çünkü arkadaşlar artık büyüdüğümü sayıyorum. Çünkü büyüdükten sonra sırtımı değiyor ama var işte çıkıyorum işte böyle. Ben her gün burada oturuyorum. Ve arkadaşlar tabletimi alayım. Bu ne ya? Bu nasıl bir saçmalık ya? Ben buraya kadar çıkabiliyorum. İzle ve gör. Al bak. Oy. Şuna bak abi, sanki şey gibi dağa çıkmışım gibi. Baksana. Her yer yüksek. İnmeye bile düşünüyorum ama. Evet. Oyuncaklarım da burada. Tableti buraya koyunca biraz değişiklik oldu. Aynen öyle. Bir dakika.
İyi. Biraz parmağım gözüküyor çünkü bakın. Hey, Allah belanı versin tablet. Aldım geri, aldım geri. Arkadaşlar video böyle çekeyim artık. Şunu da artık yerine koyayım arkadaşlar. Yerine arkadaşlar söyleyeceğim. Bayağı gizli arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunları yerleri şurada saklıyordum eskiden. Bak eskiden burada saklıyordum artık ama biraz karar verdim. Gidim gittim. Asker arkadaşlar köşeyi koydum ve burada arkadaşlar diğer bunu da arkadaşlar değiştireceğim çünkü bunu burada kaza yani şey yapmış olabilirler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da saklayacağım. Bunu kazandığım şey. Kazandığım şeyimi nereye koysam? Kazandığım şeyi arkadaşlar sehpa üstüne koyayım. Yok lan burası olmaz. Belki benim arkadaşlar odam ışığı yanıyor. Odamın ışığı. İşte bu kadar. Hep bir ara bunu da. İşte gibi odam böyle şekil ki çok kötü hem de çok iğrenç bir odam. Bunu arkadaşlar oraya saklamak isterdim ama genetik. Aa tırım bak, tırım orada. Bir de şapkam orada. Şapkam ne yapıyor orada? Ne yapayım? Bir de çok bayram. Ama düşmüş be. Aga be düşmüş. Ha, bunun buradan bunlar burada. Bacağım da acıyor zaten. Giydiğim için. Bu kazandığım şeyimi nereye koysam acaba? Ben biliyorum zaten. Arkadaşlar eskiden bak bayağı gizli. Bunu herkes bulamayacak. Çünkü arkadaşlar ben bunu eskiden buraya saklıyordum. Bak buraya saklıyordum ama artık karar verdik. Yani karar verdik arkadaşlar kardeşimle birlikte. Burayı saklamaya karar verdik. Kardeşim arkadaşlar burada sakladı bunu. Kardeşimle birlikte onu çekemedik. Çünkü arkadaşlar abinin yanına gitti. Abinin yanı işte abinin ne yanısıysa artık. İşte cam da böyle şekil. Aslında açarım ama genetik arkadaşlar karıncalar var. Yok böcekler var. Bakın gördüğünüz gibi motor var. Bak arkadaşlar şu bizim motor siyah lan. Şu arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar o bizim motor olduğu için efsane, bayağı efsane. Bu da arkadaşlar ev sahibinin motoru. Bu da ise arkadaşlar Şerif Ali'nin motorları arkadaşlar. Ya bozuldular. Ben yapmadım arkadaşlar. Ben direkt motoru arkadaşlar bizim motoru yıkanmıştı. Tekrar pislenmiş. Bu motorda bir şey var ya da tamire götüremedik. Çünkü arkadaşlar motor 2 saattir tamire götüremedik ama hala videomuzu kapatmamışız. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.